Sabahları enerjik bir başlangıç yapmak için hazırlanan bu kısa ama etkili spor rutini, gününüzü pozitif bir enerjiyle doldurmanıza yardımcı olacak. Bu basit hareketleri uygulayarak vücudunuzu canlandırabilir ve gün boyunca daha enerjik hissedebilirsiniz. bir. Yürüyüş ve koşu. Güne taze bir başlangıç yapmak için açık havada kısa bir yürüyüş veya koşu ile başlayın. Bu, kan dolaşımını hızlandırarak enerji seviyelerinizi artırır. iki. Dinamik germe hareketleri. Esnekliği artırmak ve kasları uyandırmak için kollarınızı, bacaklarınızı ve omuzlarınızı hafifçe germeye odaklanın. Yavaşça yapılan dinamik germe hareketleri vücudu günün getireceği aktivitelere hazırlar. üç. Yoga veya pilates egzersizleri. Dengenizi artırmak ve vücudu güçlendirmek için kısa bir yoga veya pilates seansı ekleyin. Bu, günün stresini azaltmanıza ve zihinsel odaklanmanıza yardımcı olabilir. dört. Nefes egzersizleri. Sporun yanı sıra derin nefes alarak oksijen alımını artırın. Bu, enerjinizi ve zihinsel netliğinizi artırmaya yardımcı olabilir. Bu sabah spor rutini, gününüzü enerji dolu ve pozitif bir ruh haliyle başlatmanıza yardımcı olacaktır. Her bir hareketi yavaşça ve kontrollü bir şekilde uygulayın ve kendi vücut ritminize göre ayarlamayı unutmayın. Unutmayın ki herkes farklıdır. Bu yüzden vücudunuzun ihtiyaçlarına uygun olarak rutini kişiselleştirin. İyi antrenmanlar.